Bugün 27 Aralık 2025 Cumartesi. Hoş geldiniz. Değerli dostlar, önce bir tespit yapalım. Türkiye'nin muhalefet partileri, ülkücüler, devrimciler Fenerbahçe Kulübü kadar olamadılar. Öyle zira 24 yılda her şeyi kontrolü altına alan İslamcı iktidar Fenerbahçe'yi ele geçiremedi, kontrolü altına alamadı. Evet, Devlet Bahçeliler, Kemal Kılıçdaroğlu'lar, Meral Akşener'ler, Erkan Mumcular, Metin Feyzioğlu'lar ve solculuktan, milliyetçilikten geçinen sözde pek çok aydın diz çökerken Fenerbahçe camiası diz çökmedi, eğilmedi. Halbuki Fenerbahçe'ye önce FETÖ, ardından iktidar ard arda bilinen operasyonları yaptılar. Başkanı Aziz Yıldırım'ı hapse attılar. Keza takım otobüsü Rize-Trabzon arasında kurşunlanmasına rağmen aradan 10 küsür sene geçti, failler yok, bulunamadı. Kongrelerde Bilal Erdoğan'ın desteklediği Mehmet Ali Aydınlar gibi isimlere büyük farklar atıldı. Buradan hareketle an itibarıyla direnişi, Atatürk Cumhuriyet kültürünü sembolize eden de vallahi Fenerbahçe. Saadettin Saran'ın son anda tutuklanmaktan vazgeçilmesi yine 25 milyonluk Fenerbahçe camiasının verebileceği reaksiyon korkusundan. Bakın bunlar taraftarlık ve kulüpçülük bakışı ile yapılan değerlendirmeler değil, çünkü bizim yaşımızdakiler için o tür şeyler geride kaldı. Hakkını teslim edelim, Beşiktaş'ta da çarşı grubu aynı hassasiyetin damarı. Keza Galatasaraylılar da liseliler öyle. Bunun okuması milli olan Türk burjuvazisinin sadece buralardan tepki koyabilmesi, buralardan ses verebilmesidir. Evet, Fenerbahçe TÜSİAD yani iş dünyasının yapamadığını yaptı, yapıyor. An itibarıyla da milli kalabilen nadir kuruluşlardan. Tabi milli derken neyin kastedildiği de önemli. İşte Bilal Erdoğan dün Memursan toplantısında yerli milli bir aydın sınıfımız yok, ona ihtiyacımız var açıklamasını yaptı. Bu ifade teorik olarak bize göre de doğru, ancak bizim millilik tanımımızla akp ile Bilal Erdoğan'ın millilik tanımı farklı. Biz millilikten Türk ulusunu, Türk milletini ve çıkarlarını anlarız. AKP'nin milliliğinde ise millet yok, ümmet var. Öyle olduğu için de yıllarca Türk milleti yerine bu millet, bu millet dediler diyorlar.
Hatırlayın, Türk'üm demeyi bile bir dönem açıktan bölücülük olarak sundular. Halbuki ümmet kavramında millet olmadığı için millilik olmaz. Dinsel milliyetçiliğe yani dinciliğe de millilik denmez. İnanç kültürde elbette önemli faktör, lakin tek başına milliliği temsil edemez. Etseydi Müslümanlar ya da Hristiyanlar tek bayrak altında olurlardı. İlaveten inançlar ve dinler homojen değil, paramparça. Mesela Müslüman olan İran, Şia, Suudi Arabistan Vehhabidir ki Sunnilere göre o ülkeler sapkındır, İslam dışıdır. Buna paralel olarak Sunni dünyadaki örgüt ve tarikatlarda birbirinin zıddı şeylere iman ediyorlar. Mesela IŞİD adam öldürmeyi, cihat, FETÖ, Amerika ve İsrail'le işbirliğini ibadet gibi görüyor. Onlarca tarikat ve cemaat birbirlerinden farklı, hatta birbirlerine hasım. Bu itibarla inanç adına ortada kesin olarak benimsenmiş değerler demeti yok. Tam tersine İran Farsçılığı, Suudi Arabistan Arapçılığı İslam olarak dayatıyorlar, İslam olarak satıyorlar. Tarih ortada, topluluklar yüzyıllardır hiçbir zaman inanç temelinde devletleşemediler. Tam tersine Hristiyan Avrupa kendi içinde, Müslümanlar da kendi aralarında savaştılar. Çeyrek asırdır Türkiye'yi yöneten AKP zihniyetine gelince bunları görmüyor, bunların dışında hareket ediyor. Evet, klasik ezberlerinin ötelerinde fikirleri, programları, tezleri yok. Mesela eğitimden anladıkları kaliteli eğitim şu bu değil, sürekli İmam Hatip okulları açmak, öğretim üyesi olmayan üniversitelere tabela asmak, sayı arttırmak. Keza kontrol ettikleri medyaya bakıyorsunuz, rol modelleri Anadolu irfanını değil, Anadolu rezilliğini her gün ekrana taşıyan, her gün ekranda yansıtan Müge Anlı'yla Esra Erol gibiler. Fikir ve rasyonel bakışlar olmadığı için de sloganla, hamasetle durumu idare ediyorlar. Hala Kudüs şairi Atatürk küfürcüsü Nuri Pakdil gibilerle idare ediyorlar. MI6 aparatı Kadir Mısıroğlu'nun ardından yürüyorlar.
Rol modelleri ya da övündükleri isim bugün 80 yaşında olmasına rağmen bir kamu bankasından büyük büyük paralar alan ve yolsuzluk hırsızlık değil diyen Hayrettin Karaman gibiler. Sadece donanımsız ve sığ değiller, aynı zamanda fanatikler, hoşgörüsüzler. Bakın size net bir örnek vereceğim. D&R'ı biliyorsunuz. Türkiye'de kitap satışları bağlamında adeta tekel durumunda, tekel konumunda. Sabah ATV grubu yani iktidar cephesi çok büyük paralar vererek D&R'ı Aydın Doğan'dan satın almıştı. Alır almaz da iktidar hemen kitaplar için KDV indirimine gitmişti. Geçen zaman içinde D&R büyüyemedi çünkü açıktan sansürcülük yaptı. Mesela benim Kırmızı Kedi Yayın Evi'nden çıkan Yazılamayanlar isimli kitabım D&R tarafından kara listeye alındı, mağazalarına sokulmadı. Neden derseniz iktidarı eleştirmemden. Bakın hayali bir iddiayı değil, birebir yaşadıklarımı aktarıyorum. Ha buna rağmen Yazılamayanlar isimli kitabım on binlerce adet sattı ki bandrol rakamları ortada, tescilli. Sorarım size, hukuken sorun taşımayan, sadece iktidarı eleştiriyor diye kitabı yayın evine sokmayan, satmayan bir zihniyet nasıl tanımlanır? D&R'ın AKP ile ne alakası var demeyin, tepedeki isim Berat Albayrak'ın abisi Serhat Albayrak. Durum bu iken ondan sonra Bilal Erdoğan çıkıyor, aydın münevver edebiyatı yapabiliyor. Suç unsuru olmayan kitaplara yasak koyan bir zihniyetin nasıl tanımlanması gerektiği ortada. AKP ve İslamcılarda sorun sadece sığ kadrolar olması değil, fikirsizlik de büyük problem. Tanzimat'tan beri Türk aydını şöyle, Türk aydını böyle lafları AKP'liler gibi bazı sözde milliyetçilerin de ezberi. Ahmet Cevdet benzeri salaklara bakıp milli aydın analizi yapılır mı? Ayrıca aydının vatanseveri ve haini de olur, o başka bir konu. Söylemek istediğim bilimi, sorgulamayı ve moderniteyi içselleştirmek ki AKP'de, İslamcılarda bu yok. Bir insan pekala hem yurtsever hem pozitivist olabilir. Osmanlı'nın son Şeyhülislam'ı Dürrizade inanç donanımı olarak üst düzeydeydi. Lakin neticede haindi, zira Türklükten istifa ediyorum diyerek Yunanistan'a sığınmıştı.
Bu itibarla dindar olmak milli olmaya yetmez, yetmiyor. Buna karşın Türkçe ezan talep eden Ziya Gökalp'in kim hain olduğunu söyleyebilir? Türkçe ezan istemek gayri millilik değil, tam tersine milliliktir zira Allah'ın buyruklarını kendi lisanınla duyurmaktır. Yine güncel bir örnek, dinlere inanmayan Profesör Celal Şengör'e kim vatan haini diyebilir? Din tercihiyle yurtseverlik başka şeyler. İfade ettim, din, inanç, kültürde elbette önemli fakat her şey değil. Ez cümle Türkiye'nin münevver sorunundan önce kavramlar problemi var. Pek çok temel kavramın tanımı zümrelere göre, çevrelere göre değişiyor ki bu birlikte yaşama adına tehdittir, tehlikedir. Kavram tanımlamalarında birlik sağlanamazsa millet olunamaz. Bilal Erdoğan'ın siyasi veliaht olarak sahne almasıyla bu tür tartışmalara girmesi elbette muktesebat PR'ı adınadır. Ha etkili olur mu derseniz olmaz, çünkü Bilal çocukluktan vurgun yedi. 17-24 Aralık tapelerindeki imajı ortada. Ayrıca hakkındaki algı mesela bir Ali Babacan ya da bir Selçuk Bayraktar gibi değil. Namazlı, niyazlı yani uhrevi. Bu itibarla %10, %15'lik İslamcı çelik çekirdek tabanı etkileyebilir de Türk toplumunun tamamını etkileyemez. İlaveten Türkiye siyasetinde babadan oğula sistemi tutmuyor, hiç tutmadı. İşte İsmet İnönü'nün oğlu Erdal İnönü hüsrana uğradı. Adnan Menderes'in oğlu Aydın Menderes de öyle. İşte Turgut Özal'ın oğlu Ahmet kabul görmedi. İşte Alparslan Türkeş'in oğlu Tuğrul ne Milliyetçi Hareket Partisi'nde ne de sonradan kurduğu Aydınlı Türkiye Partisi ile sonuç alamadı. Necmettin Erbakan'ın oğlu Fatih de gelecek vaat etmiyor. İddialara göre Bilal'i anne Emine Erdoğan ısrarla istiyormuş ancak Tayyip Bey siyaseti ve Türkiye'yi iyi bilir. Önce sahaya sürdü, tutup tutmayacağını gözlüyor. Akabinde sahadan alacağı verilerle nihai bir karar verecektir. Bana göre Selçuk Bayraktar Bilal'den daha şanslı olabilir zira İHA olayıyla oluşturduğu algı ona avantaj sağlıyor. Değerli izleyenlerim, bu arada Suriye konusunda önemli bir gelişme oldu. Malum Türkiye yakın tarihte Suriye'ye önce Genelkurmay Başkanı'nı, ardından Milli Savunma ve Dışişleri Bakanı'yla MİT Başkanı'nı göndermişti.
Çıkarma yapmayı andıran bu durum içeride ve dışarıda YPG-SDG'ye operasyon eşikte yorumlarına sebep olmuştu. Evet, herkes pür dikkat Türkiye'nin Eşşara kuvvetleri ve Arap aşiretlerini vekaleten savaştıracağını bekliyordu. Bunun için her türlü destek ve takviyelerin yapıldığı da iddialar arasındaydı. Ancak dün Ankara'ya yayınlanan fısıltı şöyle: İsrail yönetimi Amerika Birleşik Devletleri Ankara Büyükelçisi Tom Barrack'ı aramış, devreye sokmuş. YPG-SDG kuvvetlerine herhangi bir operasyon yapılırsa İsrail uçaklarının operasyon yapanları bombalayacağını aktarmış. Tom Barrack da Beyaz Saray'la konuştuktan sonra durumu Eşşara'yla Arap kabileleri iletmiş, onları uyarmış. Türkiye'yi de konudan haberdar etmiş. Dolayısıyla sürenin dolduğu tarih olan yıl sonu itibarıyla SDG'ye operasyon ihtimali tartışılır halde. İsrail bu kadarını yapamaz, bombalayamaz demeyin, yapar. Zira hatırlayalım, Türk drone üssünü bile bombalamışlardı. Keza Dürzileri korumak ve de Suriye'yi tamamen çökertmek için yine kimseyi takmadan, kimseyi umursamadan günlerce bomba yağdırmışlardı. Bu itibarla bunları yapan SDG için aynı şeyi pekala yapar. Söyleyin lütfen, durum buysa, böyleyse nedir bunun açıklaması? Türkiye'nin İsrail'le dolaylı bir savaşta olması değil mi? Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump, Epstein olayının kıskacında olduğu için Musevi lobilerini ve İsrail'i karşısına almak istemiyor ve bu konuda kaçak güreşiyor. Türkiye'de bunun üzerine bir ara Rusya ile İran'ı yokladı ancak oradan geri dönüş alamadı. Hatırlayacaksınız, AKP iktidarı Beşar Esad yıkıldığında zafer kazandık açıklamasını yapmış ve bu açıklama iki ülkeyi çok kızdırmıştı. Özetle Suriye'de büyük bir bataklığa saplandık ki muzaffer çıkma ihtimalimiz vallahi yok gibi. Sonlandırırken lütfen yorumlarınızla beraber videomu beğenin, paylaşın, abone olun.